Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhabalar. Adım Mustafa. Yaşım yirmi bir. Bulgaristan doğumluyum ama iki yıldır Norveç'te yaşıyorum. Yaklaşık bundan beş sene kadar önce, yani iki bin on dört yılında on altı yaşındayken köyümüzde yaşadığım olayı sizlere anlatmak istiyorum. Abim turizm sektöründe çalıştığı için her yaz başka şehirlere giderdi. Mecburen gidip gelmek zor olacağı için iş yerinin lojmanlarında kalırdı. Abimin gitmesiyle yaz boyunca o da bana kalıyor. Bilgisayar, televizyon derken abim yokluğunu pek de aramıyordu. Zaten iki üç haftada bir ziyarete gelirdi. Gene yaz zamanı gelmiş, okulun son günüydü. İçimden abim gitse de eskisi gibi sabahlara kadar bilgisayarda oyun oynayıp televizyon izlesem, her şey bana kalsa diyordum. Okullar tatil olduktan bir hafta kadar sonra abim her yaz olduğu gibi çalışmak için gitti. Köydeki arkadaşlarla hemen hemen her gece dışarı çıkarız. Yaklaşık beş altı kişi olurduk. Bir araya geldiğimizde ya kahveye gidip okey oynardık ya da parka gidip kola çekirdek yapardık. Gene on iki bir olurdu. Farkına bile varmazdık. Sohbetler eder, dolanmadık yer bırakmazdık. Dışarı çıkmadığımız günlerde ise Skype'tan, Discord'dan görüşüp sabaha kadar oyun oynardık. Bizim ev iki katlı fakat ikinci katı boştu. Birinci katta oturuyorduk. Böyle yaz günlerinin birinde yalnız başıma odamda oturuyordum. Bilmediğim bir nedenden içim ürperdi. Kanım çekildi. Belki de hava serinlemişti deyip geçiştirdim. Öylece nedenini bilmediğim ürpertiyle otururken üst kattan çıtırtı sesleri gelmeye başladı. Sanki biri dolaşıyor gibiydi. Tüylerim diken diken olmuş şekilde sesleri dinleyerek takip ediyordum. Acaba hayvan mı girdi yoksa hırsız mı diye düşünüyordum. İçimi korku sarmıştı. İçimdeki korkuyla kafamı pencereye çevirdim. Pencereden içeriye bakan bir şeyler vardı. Beni izliyorlardı. Sadece gözlerini görebiliyordum. Yüzlerinin şekli şemali yoktu. Şeffaf gibiydiler. Bir süre panikten midir neden bilmiyorum ama kilitlenip öylece gözlere baktım. Pencerenin arkasında öylece bana bakıyorlardı. Gözlerini hiç kırpmadan bakıyorlardı. Kendime geldiğimde hemen dua kitabını elime aldım. Kitaba resmen sarılmıştım. Yatağımın içinde tir tir titriyordum.
Yatağın içinde beklerken ara ara kafamı pencereye çeviriyordum. Bir türlü gitmiyorlardı. Öylece durmuş beni izliyorlardı. Ne yapacağımı bilmeyerek odadan çıktım. Önce korkudan olsa gerek direkt salona gittim. Salonda kendi kendime konuşarak salonun ortasında dolanmaya başladım. Yok olmaz öyle şey. Neden göreyim ki? Neden pencereden bana baksınlar ki? Kesin şu anda rüyadayım. Her şey bir rüya. Birazdan uyanacağım ve her şey normal dönecek diyordum. Salonda biraz zaman geçirdikten sonra annemlerin yatak odasına gittim. Annemle babam uyuyordu. Annemle babama gördüklerimi anlatmak istiyordum ama bir türlü anlatamıyordum. Sanki bir şey bana engel oluyordu. Saat gecenin dördüydü. Annemlerin odasından çıktım. Gözlerim fal taşı gibi açık şekilde gördüklerime anlam vermeye çalışıyordum. Odamın kapısını usulca aralayıp pencereye baktığımda pencereden bakan iki göz bana döndü. Hemen kapıyı kapatıp salona geçtim. Gördüklerime bir anlam yüklemeye çalışıyordum. Rüyada olduğuma inandırmaya çalışıyordum ama rüya görmediğim aşikardı. Salonda sessizce otururken üst kattan sesler gelmeye devam ediyordu. Allah'tan salonun bütün perdeleri kapalıydı. Öylece durmuş sesleri dinlerken sabah ezanı okundu. Korkak adımlarla odama gidip titreyen ellerimle yavaşça odanın kapısını açtım. Bu sefer pencereden bakan hiçbir şey yoktu. Bilgisayarın başına geçtim. Kafamın dağılması için YouTube'dan komik videolar açtım. Ama maalesef yaptığım hiçbir şey gördüğüm gözleri aklımdan çıkarmıyordu. Odamda yalnız kalmayı seven ben artık yalnız kalmak istemiyordum. Gündüzleri her şey normalken geceleri kabus gibiydi. Gecenin gelmesini hiç istemiyordum. Üst kattaki boş evden kıpırtı sesleri, yürüme sesleri hiç kesilmiyordu. Seslerin gelmesi beni çok korkutuyordu. Acaba bunları sadece bir tek ben mi duyuyorum diye düşünüyordum. Gece vakti uyuyamaz olmuştum. Sabah ezanı okunduktan sonra uyuyabiliyordum. İyice dengem bozulmuştu. Uykumda bile rahat değildim. Rüyamda sürekli olarak o gözleri görüyor. Panik içinde yataktan fırlıyordum. Gündüz vakti uyumama rağmen tedirgin uyuyordum. Her gece pencerede o gözleri görüyor. Yukarıdan gelen çeşitli sesleri duyuyordum. Perdeyi kapatırsam da üst kattaki yürüme sesleri o kadar şiddetli bir hal alıyordu ki sanırsınız tavan üstüme çökecekti. Günden güne gördüklerim ve duyduklarım ağırlaşmaya başlamıştı. Kaldıramıyordum. Çıldırmak üzereydim. Zor bela dayanıyordum. Her gece bu yaşadıklarımı annemlere söyleyeceğim diyordum ama yanlarına vardığımda dilim dönmüyor, söyleyemiyordum. Yazarak anlatmak istiyordum, o da olmuyordu. Bu şekilde psikolojik baskı altında bir haftam geçmişti. Dışarı çıkamaz olmuştum. Arkadaşlarımla görüşmüyor, çok sevdiğim bilgisayarımın başına bile oturmuyordum.
Gündüz aklımda sadece duyduğum sesler ve gördüğüm gözler vardı. Sesler, gözler ve dilimin dönmemesi beni çileden çıkarıyordu. Artık ne olursa olsun bir şekilde anneme anlatacağım dedim. Evde oturmuş annem bekliyordum. Nasıl söyleyeceğim konusunda kendi kendime konuşuyordum. Hava daha kararmamışken annem işten geldi. Gördüğüm, duyduğum ve yaşadığım bütün her şeyi anneme anlattım. Tamam oğlum, tez vakitte bir hocaya götürelim seni dedi. Babam akşam geldiğinde annem bütün her şeyi babama da anlattı. Babam doğru mu dedi. Evet diyemedim bile. Sadece başımı yukarı aşağı salladım. Gene dilim dönmüyordu. Tamam, yarın hal çaresine bakarız oğlum dedi. Annemlerle oturduktan sonra odama gittim. Odamda Kur'an-ı Kerim dahil bütün dini kitaplar bulunuyordu. Annemlere anlatmanın rahatlığıyla bilgisayardan film açıp izlemeye başladım. Gecenin ilerleyen saatlerinde çatıdan tepinme sesleri gelmeye başladı. Öyle bir sesti ki bu, betonun çatladığını duyabiliyordum. Pencereden de ses gelmeye başlamıştı. O şeyler pencereye de vuruyordu. Sesler eko halinde odamın içinde yankılanıyordu. Büyük ihtimal annemlere söylediğim için bana kızmışlardı. Benden ne istiyorlardı? Pencereyi aralayıp baktığımda gözlerin hepsi bana bakmaya başladı. Tavandan gelen sesler de durmuştu. Perdeyi sonuna kadar açıp baktım. Onlarca göz bana bakıyordu. Gözlere baka baka odadan çıktım. Salona geçip oturdum. Bu sefer de salonun penceresine vuruyorlardı. Tavandan ses geliyordu. Aldırış etmeden salondaki kanepede uyumaya çalıştım. Gözlerimi her kapattığımda gözler karşımdaydı. Bana bakıyorlardı. Sabah ezanına kadar böyle devam ettikten sonra yattım. Birkaç saat geçtikten sonra annem uyandırdı. Hadi oğlum kalk gidelim dediler. Hazırlandıktan sonra evden çıktık. Yakın civarda tanınmış, işin ehli bir hoca vardı. Oraya götürdüler. İsmi Ahmet Hoca'ydı. Yaşı neredeyse doksanlardaydı. Hocanın kapısını çaldık. İçerideki yer minderlerine oturduk. Daha oturur oturmaz sebepsiz yere ağlamaya başladım. Kendime hakim olamıyordum. Ben ağlarken annem olan biteni hocaya anlattı. Hoca bana dönüp evladım sana söyletmiyorlar değil mi dedi. Hocanın bunu söylemesiyle şok olmuştum. Gözlerim fal taşı gibi açılmıştı. Aklıma sürekli olarak anneme, babama anlatamadığım, söyleyemediğim, dilimin düğümlendiği, ağzımın kilitlendiği durumlar geldi. Meğersem onlar söyletmiyor, engel oluyorlarmış. Ahmet Hoca başımı kaldırıp evladım sen onların mekanına gelip zarar vermişsin dedi. Aklıma her gece geç saatlere kadar derede, tepede, sokaklarda gezdiğimiz anlar geldi. Bilmeyerek ve istemeyerek onlara zarar vermiştim. Onlar da bana musallat olmuşlar. Ben bunları düşünürken Ahmet Hoca üzerimi uzun uzun okuyup üfledi. Tesbihini dört defa çekip bitirdikten sonra bir muska yazdı. Muskayı anneme verdi. Al bunu.
Evin giriş kapısının üstünde bir yere koy. Ateşin soyu girmesin orada. Tekrardan küçük bir kağıda Arapça bir şeyler yazıp bu kağıdı cam şişeye koyup suyla karıştırın. İki hafta boyunca her gün yarım bardak çocuğa içirin. Suyla işiniz bitince camı kırıp içindeki kağıdı alın. Kağıdı akan bir suya bırakın. İnşallah dertleriniz de sıkıntılarınız da su gibi akıp gidecektir Allah'ın izniyle dedi. Ayağa kalktık. Annem çantasından çıkardığı bir miktar parayı hocaya vermeye çalıştı ama kabul etmedi. Kızım, ben bu işi para için değil, Allah rızası için yapıyorum deyip bizi uğurladı. Eve gelip muskayı kapının üstüne astık. Ardından evde bulunan cam şişelerinden birine muskayı koyup her gün yarım bardak içtim. İki hafta geçtikten sonra da cam şişeyi kırıp içindeki kağıdı bulunduğumuz yere yakın bir akarsuya bıraktım. O günden sonra da bu tür olaylar yaşamadım. Hava karardıktan sonra da tekinsiz yerlere gitmemeye özen gösterdim. Ahmet Hoca'dan da Allah razı olsun. Akıl sağlığımı kaybetmek üzereyken beni bu musibetten kurtardı. Allah kimseyi onlarla karşılaştırmasın. Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.